Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Mücadelemiz bu konuda Allah eksikliğinizi vermesin. Sizin gibi abilerimizin de Rabbim yardımcısı olsun diyor. Şanlıurfa'da yetimlere mahalle mahalle gidip hizmet veriyor. Bu bağlamda biraz daha gençlerle beraber daha iyi hizmet etmek adına yeni genç kadromuzu oluşturduk. Yeni genç kadromuzla da ilk sizi ziyaret etmek nasip oldu.
Çok güzel. Çok sağ olun.
Genç kadromuz bugün sosyal aktivitelerinden uzakta, yetimin birebir ne ihtiyacı varsa Şanlıurfa'daki bütün mahalle mahalle, sokak sokak ne ihtiyacı varsa onlarla alakalı çaba gösteriyorlar. Hepsi gönüllü olarak hizmet ediyor. Şanlıurfa'da birer esnaf arkadaşımız bunlar.
Hı hı.
Bunlar da kendi ailelerinden ve işlerinden zaman kaldığı müddetçe Şanlıurfa'nın yetimine, öksüzüne hizmet etmeye gayret gösteriyorlar.
Çok güzel. Elinize sağlık.
Allah sizden razı olsun.
Hayırlı olsun inşallah. Allah razı olsun.
İnşallah. Zikrettin Ural bizim ev, aile şenlendirmede ve ihtiyaç biriminden sorumlu. Fatih Koç kardeşimiz yine aynı şekilde şenlendirme ve ev ihtiyaç sorumlumuz.
Hı hı.
Şenlendirme ve ihtiyaç biriminde Adnan Pak kardeşimiz, o da kendisi aidat ve kumbara biriminden ilgileniyor.
Hı hı. Hakkıyla güvenebileceğimiz arkadaşlar olduğu müddetçe bizim de inşallah yükümüz hafifleyecek Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Bu konuda zaten size anlatmaya gerek yok. Baştan beri gördük, takip ettik, hep yıllardır beraberiz, dostluğumuz var, muhabbetimiz var. Allah razı olsun. Yani ancak dua etmekten başka Allah imkanlarınızı arttırsın, Allah daim kılsın.
Sizden de razı olsun. Allah razı olsun.
Hakikaten büyük bir hizmete vesile oluyorsunuz.
Sağ olun.
Hayırlı olsun inşallah. Bu mübarek günlerde. Hocam görüşürüz inşallah. Çok sağ olun. Elinize sağlık. Elinize sağlık. Çok sağ olun. Hadi çok sağ olun. Güle güle.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Güle güle. Allah güle güle. Sağ olun.
Başkanım, var mı?
Çok sağ olun. Görüşürüz.